Konuğumuz bilişim uzmanı Sayın Dağhan Uzgur. Dağhan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız Saynur Hanım?
Sağ olunuz. Tabii bu bizim çok uzağımızda olan bir konu ama o kadar yaygın ki. Yani bilgisayarda, internet üzerinde e, hangi sayfayı açarsanız açın bir kripto para, böyle cezbedici bir e, reklam ortaya çıkıyor. Şimdi bu ekran kartlarına <laughs> kadar dayanmış bu iş. E, önce tespitiniz nedir? E, ve tabii burada neye dikkat etmesi lazım vatandaşların, izleyicilerimiz?
E, biraz önceki haberlerde de gördüğümüz gibi ekonomi hakikaten zor ve insanları da alternatif para kazanma yollarına yönlendiriyor. Kripto para da bunlardan bir tanesi. İşin ekran kartları boyutuna gelirsek birçok aslında kripto para üretmek için farklı yöntemler de var. Bunlar kripto paranın çeşidine göre değişiklik gösteriyor. Az önce haberinizde gösterdiğiniz ekran kartlarıyla daha çok Ethereum ismindeki sanal para madenciliği yapılıyor. Ama Bitcoin için daha farklı cihazlar kullanılıyor. Buradaki durumun ilginçliği ve özelliği ilk etapta kripto paralar çıktığında belirli bir e, madencilik ihtiyacını karşılanabilmesi için ve buna da bir ödeme yapılabilmesi için böyle bir ödül sistemi geliştirilmiş. iki bin sekiz yılında ilk Bitcoin'in ortaya çıktığında kim olduğunu bilmediğimiz e, Satoshi Nakamoto takma ismiyle birisi var. Bir sistem dizayn ediyor ve bu sistemi dizayn ettiğinde de bir yapı ortaya çıkartıyor. İnsanların bu sanal parayı birbirlerine transfer ederken bu işlemlerin onaylanabilmesi için bir bilgisayar gücüne ihtiyaç duyduğunu tespit ediyor ve böyle bir sistem geliştiriyor. E, insanların da tabii ki bu bilgisayarları çalıştırabilmesi için de her bir blok bulunduğunda bir oyun haline getiriyor bunu ve karşılığında kendi kripto parasını hediye olarak veriyor, blok ödülü olarak.
Ama tabii şimdi bu sistem var. Bu biraz daha hani eski diyelim, artık eski e, kripto paralar için geçerli. Artık hani buna da gerek yok ama değil mi? Yani bir yandan da kripto para borsaları var.
Evet, evet doğrudur. Y- ye-
Yani bayağı bir yatırım alanı.
E, yeni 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 para çeşitlerinde tabii ki madencilik yapılması gerekmiyor ama ilk ortaya çıkan bizim çok duyduğunuz o Bitcoin gibi kripto paralarda bu tarz bir madenciliğe ihtiyaç vardı ve hala da devam ediyor tabii.
Gerek.
Burada şöyle de bir durum var. E, her aldığınız ekran kartı tabii ki size e, coin üretecek diye bir şey yok. Çünkü gitgide her seferinde zorlaşan bir algoritma geliştirilmiş durumda. Bitcoin'den örnek verirsek mesela ilk etapta Bitcoin ilk çıktığında her bir blok bulunduğunda madencilik yapanlara elli Bitcoin hediye olarak veriliyordu bu bloğu bulanlara. Ama şu anda altı nokta yirmi beş Bitcoin'e kadar düştü. Her dört yılda bir bir yarılanma söz konusu oluyor. Bu arada da teknoloji geliştiği için de tabii ki daha güçlü cihazlar almanız gerekiyor. İşte bu ekran kartlarındaki yokluk da bundan kaynaklanıyor. Çünkü daha yeni ekran kartları çıktıkça bu işi yapanlar o ekran kartlarına yöneliyorlar ve daha geçmişten ekran kartı alanların kazançları düştüğü için sürekli bir ekran kartı açısından bir yokluk piyasada söz konusu oluyor.
Yani tersten düşünürsek hani bu bu kartların üreticisi olsam ben e, bu, bu reklamların alayını ben veririm yani.
Baktığınızda değil mi? Yani bunun peki şöyle şeyler...
Zaten çok büyük bir ekosistem var burada, takdir edersiniz ki. E, ekran kartı üreticileri kısa bir süre önce e, bir, bir tanesi e, madencilik yapılmayacak şekilde bir düzenleme yapacağını söyledi ekran kartlarında ki normal oyun oynamak isteyenler de bu kartları almak istiyorlar ama sahip olamıyorlar tabii ki.
Evet. Şu kadar... Evet.
E, ama daha sonra tabii ki hızlı bir şekilde bu engel açıldı. Şu anda yeni nesil ekran kartlarıyla da madencilik yapılabiliyor.
Peki. Ee, şimdi son bir uyarınızı rica edeceğim. Tespitinizi, varsa uyarınızı tabii ki.
Evet, e, olay şundan, şundan ibaret.
Şimdi e, bak e, şunu şunu şöyle sorayım ben.
E,
Ee, e, aldık bunu. Ee, var her bu e, reklamlarda var. E, şu kadar e, gelir e, garanti. Şunu şöyle yaparsan. E, bunun bir tehlikesi var mı? Neye dikkat etmek lazım?
E, ticarette zaten hiçbir şeyin garantisi yoktur, takdir edersiniz ki. Burada da şöyle bir durum söz konusu. Hesaplamalar hep bugün için yapılıyor. Ama sizin sonuçta o ekran kartıyla elde ettiğiniz şey bir kripto para.
Evet.
Yani direkt olarak bildiğiniz, alışkın olduğunuz parayı elde etmiyorsunuz. Bir kripto para kazanıyorsunuz. Eğer o kripto paranın değeri düşerse çok trajik bir şekilde, ki bugün de mesela kripto paralarda bir gerileme var, bütün hesaplarınız bir anda karışabilir.
Evet.
İlk yatırım maliyetinizi çıkartmanız çok uzun sürebilir.
Eh, Dağhan Uzgur, bilişim uzmanı, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz katıldığınız için.